Gülün Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türk mutfağının en sevilen çorbalarından biri olan ezogelin çorbası tarifiyle geldim. iki yemek kaşığı sıvı yağı, bir tane soğanı yemeklik şeklinde küçük küçük doğrayalım ve soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanlarımızı kavrulurken sürekli karıştıralım. Soğanlarımız hepsi eşit şekilde kavrulsun. Daha sonra bir diş rendelediğimiz sarımsağı ilave edelim ve sarımsağın kokusu çıkana kadar kavuralım. Hemen ardından yarım kaşık tereyağı ilave edelim. Tereyağımız eridikten sonra bir tepeleme tatlı kaşığı naneyi kavuralım. Yaklaşık on on beş saniye kadar. Bu sürenin sonunda bir yemek kaşığı salçamızı ilave edelim ve kokusu çıkana kadar kavuralım. Güzelce yıkadığımız bir su bardağı kırmızı mercimek, yarım çay bardağı pirinç, yarım çay bardağı bulguru ilave edelim. Hemen suyunu ilave edelim. Toplamda dokuz su bardağı su kullandım arkadaşlar. Tuzunu, karabiberini, kırmızı toz biberini ve yemeklik pul biberini ilave edelim. Damak zevkinize göre baharatlarını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çorbamız taşmaması için tenceremizin kapağını tam kapamayalım ve çorbamızı kaynamaya bırakalım. Çorbamız pişerken ara sıra karıştıralım ki dibi tutmasın. Çorbamız kaynadıktan sonra ocağımızı kısalım ve yirmi beş otuz dakika pişirelim. Evet arkadaşlar, ezogelin çorbamız pişti. Çorbamız piştikten sonra kıvamı yoğunlaşabilir. Bu noktada sıcak su ilave ederek çorbamızın kıvamını ayarlayalım. Evet arkadaşlar, çok pratik bir şekilde ezogelin çorbamızı pişirdik. Lezzeti, kıvamı şahane oldu. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz.
Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.